Çınarcık'ı bütün bakanlarımızla buluşturmaya devam ediyoruz. Çınarcık'ın güzel insanlarını çalışkan bakanlarımızla, hizmete yıllardır aç olan Çınarcık'ımızı, milletin hizmetkarı olan değerli bakanlarımızla, değerli milletvekillerimizle buluşturmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte de ben bir evladınız olarak, bir kardeşiniz olarak Sayın Bakanım, Çınarcık'ta kurucu ilçe başkanlığından sonra 30 yaşında Çınarcık'ta belediye başkanlığı görevimi Çınarcık'ın güzel insanları omuzlarımıza yükledi ve biz 10 yıl boyunca gece demedik, gündüz demedik. İnsanlarla hep bir arada olduk. Halkın içinden geldik. Halktan hiç kopmadık ve sizlere hizmet...
Yalova'ya, Çınarcık'a, diğer ilçelerimize, beldelerimize, köylerimize Sayın Başbakanımız çok önem veriyor. Çünkü Yalova bizim göz bebeğimiz. Yalova Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesidir. En modern, en çağdaş şehirlerinden bir tanesidir. O nedenle Yalova Türkiye'nin Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne açılan modern yüzüdür. Ben gerçekten Sayın Başbakanımıza son yıllarda Yalova'ya getirdiği projeler için, hizmetler için teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 2 milyar TL yatırım yaptık arkadaşlarımızla beraber. Peki bu yatırımlar nasıl oluyor? Durup dururken olmuyor sevgili kardeşlerim. Yatırımlar talep olursa gelir, proje olursa gelir ve mantıklı olursa gelir. Ve milletvekili arkadaşlarımız, daha önce de milletvekili arkadaşlarımız vardı. Her dönemde farklı. Bu dönemde de Temel arkadaşımız, Temel Coşkun milletvekilimiz Yalova'nın hak ettiği hizmetleri alması için Ankara'da her zaman sadece mecliste değil bakanlıkları da dolaşarak her zaman mücadele ediyor. Kendisini hem tebrik ediyorum hem kutluyorum. Hizmet nasıl geliyor? Yalova Belediye Başkanımız Yakup Bey çalışıyor, üretiyor ve şehrin ihtiyaçlarını, daha doğrusu o ihtiyaçların Ankara'dan gelmesi için projeler üretiyor. Yine burada Çınarcık'ta biraz önce Murat Erdoğan kardeşimi dinlerken çok mutlu oldum. Gerçekten genç yaşında Çınarcık'a iki dönem hizmet etmiş. Kendisi çok hizmet etmiş, Ankara'dan çok hizmet getirmiş. İstemiş, hizmet gelmiş. Huzurevi en güzeli gelmiş. Hastane en moderni gelmiş. Arıtma ise arıtma. Çağdaş bir şehir, arıtmasız bir çağdaş şehir olmaz arkadaşlar. O şehrin sularının temiz olması lazım. Deniz varsa denizinin temiz olması gerekiyor. Irmak varsa ırmak ve içme sularımızın temiz olması lazım. Ve Murat kardeşim Projelerini gerçekleştirmiş, devletten gelecek yatırımlar için de ısrarcı olmuş, hatta kendisi imarını yapmış, projesini yapmış. İşte hizmet böyle geliyor. Durup dururken hizmet gelmez. Biz her zaman Ankara'yla bir şehrin uyumundan bahsederken bazen bunu yanlış yere çekiyorlar. Yok efendim işte o şehirde AK Partili belediye yoksa oraya hizmet getirmeyiz demek istiyorlar. Hayır, bizim hiçbir zaman böyle bir anlayışımız olmadı. Biraz önce Yalova'da sivil toplum örgütlerine hitap ederken de bunu açıkladım. Biz iktidara geldiğimiz gün tüm belediyeler arasındaki ayrımı kaldırdık. Her belediye nüfusuna göre. Şimdi yeni yasalarla sadece nüfus değil, coğrafi büyüklüğüne de katarak ve yaz aylarındaki nüfus artışını da gözeterek ödeneklerini hiç ayrım yapmaksızın yapıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Çınarcık'ın kış nüfusuyla yaz nüfusu arasında ciddi fark var. 50 kat fark var. Niye? Çünkü Çınarcık güzel. Şimdi Çınarcık çağdaş, huzurlu ve İstanbul'dan insanlar akın ediyor, Ankara'dan insanlar akın ediyor, Türkiye'nin her yerinden insanlar akın ediyor. O yüzden kıymetini bilelim. Bir de Çınarcık ülkemizin her yerinden kardeşlerimizin geldiği, birlikte yaşadığı, beraber yaşadığı bir şehir. Yalova da öyledir. Yalova'da da, Çınarcık'ta da Türkiye'nin her yerinden, her etnik kökeninden kardeşlerimiz var. Ve her türlü siyasi yelpazeden arkadaşlarımız var. Ve birlikte uyum içinde çalışıyorlar, uyum içinde yaşıyorlar, barış ve huzur içinde yaşıyorlar. İşte bu şehir bir şehir ancak kardeşçe duygularla güzel şehir olur. Ya da insanların birbirine karşı hoşgörüsü olursa o şehir herkes için yaşanabilir bir şehir olur arkadaşlar. Hepimizin farklı görüşü olabilir. Hepimizin farklı siyasi partilere gönlü olabilir. Ama o şehrin geleceği olduğu zaman, söz konusu olduğu zaman hepimiz bir yerde birleşiyoruz ve şehre kim iyi hizmet ederse onun arkasında duruyoruz. Biz onun arkasında 2 ay, 3 ay seçim zamanında duruyoruz. Belediye başkanı da 5 sene hizmet ediyor. Biz 2 ay çalışıyoruz, başkan 5 sene çalışıyor.
Çınarcık kendisi gurur duyuyor.
Şimdi
Çınarcık gurur duyuyor. Gurur duyuyor başkanım.
o yüzden ben burada Çınarcık'ta yaşayan kardeşlerimizden Murat Erdoğan kardeşimize bir kere daha destek istiyoruz.
Gurur duyuyor. Gurur Çınarcık. Senin gibi başkan daha gelmez.
O sizleri mahcup etmez.
O bir tane, bir tane.
Sizler kendisine oylarınızı verdiniz. O sizin aranızdan hiç ayrılmadı. Siz de onu hiç yalnız bırakmadınız. Bir kere daha dediniz. Çıraklık döneminde çok çalıştı. Hadi dediniz bir de kalfalık dönemini görelim. Kalfalık döneminde daha da çok çalıştı. Şimdi ustalık dönemine gidiyor.
Çıraklık ve kalfalık döneminde bu kadar hizmeti yapan Murat Erdoğan kardeşimiz ve onun çalışma arkadaşları, iki tane de burada genç, ondan sonra kadın belediye meclis üyemiz var. Onlarla beraber, diğer arkadaşlarla beraber Allah'ın izniyle Çınarcık gerçekten güzel. Yalova çok güzel bir şehir. Yalova'yı, Çınarcık'ı havadan görürdüm. Hep uçaklar Antalya'ya giderken, Ankara'ya giderken ya da inerken, hele hele havaalanında yoğunluk varken tur atarsa defalarca bakıyorduk böyle. Ama ilk defa gelmek nasip oldu. Ama yine geleceğiz. Yine geleceğiz. Çınarcık'ı çok farklı gördüm. Her şeyden önce çok değerli Serpil Asal Başkanımız, ilçe başkanımız. Ve burada kadınları çok dinamik gördüm. Farklı gördüm. Ve Çınarcık'ın bu kadar güzel ve başarılı olmasının sebebini de anladık. Çınarcık'a kadın eli değmiş. Öyle beyler, işte yok pozitif ayrımcılık yaptık, yok işte lütfetmiş gibi, böyle biz vermişiz gibi davranmayalım. Bu Avrupa Birliği kriterlerine de aykırıdır, giremeyiz vallahi Avrupa Birliği'ne böyle. Dolayısıyla bizim kadınlarımız çalışa çalışa, çalışa çalışa alır. Ve Çınarcık'ta da Serpil Başkanımız da hak ettiği yeri almıştır. İki tane kadın belediye meclisimiz de aynı şekilde çalışkanlıklarıyla, dinamizmiyle listeye girmişlerdir. Ayağında ne oldu diye kırılmış alçıda. Demiyor ki ben evde yatayım. Diyor ki Çınarcık'ın geleceği önemli. Ben herkesten fazla çalışmalıyım diyor. İşte Çınarcık'taki başarının sırrı budur. Sizler çalışıyorsunuz, fedakarca çalışıyorsunuz ve çalışan insanın arkasında duruyorsunuz. Sevgili kardeşlerim, ben inanıyorum ki bu 30 Mart seçimlerinde inşallah Çınarcık'ta Murat Erdoğan kardeşimizi tekrar seçeceğiz. Seçecek miyiz? Çınarcık'ta hizmete devam diyecek miyiz? Çınarcık'ta yola devam diyecek miyiz? İnşallah hayırlı olacak. Ama 30 Mart seçimlerinin Türkiye için önemini de biliyorsunuz değil mi? Türkiye'de şu anda Türkiye üzerinde oynanan oyunları biliyorsunuz değil mi? Peki 30 Mart'ta bu oyunları bozmaya var mı Çınarcık? 30 Mart'ta milletin iradesinin üzerine vesayet kurmaya çalışanlara dersini verecek miyiz? Onlara cevabını verecek miyiz? Allah'ın izniyle biz inanıyoruz ki Çınarcık'ta, Yalova'da, Türkiye'de milletimiz gereken cevabı verecek.
Ve milletin egemenliğinin üzerinde hiçbir gücü tanımadığını milletimiz söyleyecek. Bu ülkede, bu ülkenin sahibi millettir diyeceğiz. Ve son sözü millet söyler diyeceğiz. Bu ülkede kararı millet verir ve millete hizmet edenleri, milletin hizmetkarlarını seçeriz ve onların arkasında olacağız. Ve onların arkasındayız diyeceğiz inşallah. Ve en güzel cevabı da darbecilere, şantajcılara, montajcılara, iftiracılara da en güzel cevabı 30 Mart'ta vereceğiz. 12 senedir her türlü oyunu bozduk. Bu oyunu da yine birlikte bozacağız. Ve Türkiye'de istikrar sürecek ve emin adımlarla inşallah 2023, 2053 ve 2071 hedeflerimize gideceğiz sevgili kardeşlerim. O nedenle şu geri kalan 9 günde de var gücümüze çalışalım. Gece gündüz çalışalım. Hiç durmadan çalışalım. Her eve girelim. Girdiysek bir daha girelim. Her iş yerine girelim. Her sokakta olalım. Her caddede inşallah hep birlikte olalım ve seçimi kazanalım ve önümüzdeki süreçte hizmetlerin de arkasında biz de varız. Biz de varız. Biz artık sadece Antalya'nın değil, buraya geldik. Böylesine önemli bir seçimde sizlerin de temsilcisi olacağız. Yalova'nın ve Çınarcık'ın da milletvekili ve sizlerin de bakanı olarak bölgemize gelecek hizmetlerde sizlere destek olacağız. Ben tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum.